Selam arkadaşlar. Arka bagajın tanıtımında aşağıda Clio yazısının altındaki düğmeye bastıktan sonra şurası açtık. İçindekileri sorduğunda arkadaşlar şunun üstünde yazdığı gibi trafik seti ve içinde ne var diye sorarsa açıyorsunuz. 2 adet reflektör üçgen, şehir içinde 30, şehirler arası 150 metreye konulan, hemen arkasında 1 kilogramlık yangın söndürme tüpü. Şurada da ilk yardım setimiz. İçinde olan bakın 2 adet sargı bezi, alüminyum yanık örtüsü, el feneri ve bir çift eldivenden hariç bir de şurada görmüş olduğunuz boyunluğu tanıtımını yaptıktan sonra aracın altında şu bölgesinde bakın yedek lastiğimiz stepne ve içinde kiriko kaldırmak için bijon anahtarı da lastiklerimizi sökmek için. Bakın şunların adı bijon. Söktüğümüz anahtarın adı da bijon anahtarı. Kiriko da aracımızı yerden 4 ya da 5 santim kaldırmak için kullandığımız aparat. Teşekkürler, iyi seyirler diliyorum. Daha sonra tanıtımlarımızı yaptıktan sonra arka bagajımızı şu şekilde kapatıp bitiriyoruz.